Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eski internet oyunlarında ilk önce kral penaltı, penaltı şut, penaltı, matrak futbol, avea penaltı oynayacağız. Öbür videoda pe-, a-, matrak futbol oynamaya çalıştık ama bulamamıştık. Yandex'ten şimdi oynayacağız. İlk maçımız Fener'le, lütfen yenelim hadi. Atarız değil mi bunu? Yüksek. Ay yükseğe yine basamadım lan. Evet. Hızlı bir top, bir sıfır. Hadi çıkar. İşte bu, dışarı attı.
Bu ay Bruce Willis
Salak dışarı attı, kurtardı o da. O da kurtardı. Ben ne yapacağım ya? Çıkar mı bu top direkt? Hadi lan.
Brad Pitt ve Tommy Lee Jones uzun bir yolculuğa çıkacak.
Gelir mi gol? iki yaptık. iki sıfır. İşte bu. Arkadaşlar oha. Arkadaşlar ne oluyor? Kurtardım lan.
Carey Mulligan ve Jake Gyllenhaal aile olma mücadelesi verirken
Atarsın bunu. üç sıfır. Yeniyoruz lan Fener'i. Vurdu. Bunu kurtaramadık. üç bir. Hadi bakalım. dört bir yaptık.
Nicole Kidman, Charlize Theron ve Margot Robbie hepimizi bir kez daha kendilerine hayran bırakacak.
Hadi kurtar. İşte bu, kurtardık Fener'i. dört bir yendik arkadaşlar. İkinci maçı Bursa ile oynamayacağım ben. Arkadaşlar şimdi matrak futbol oynayacağım.
Hollywood'un en parlak yıldızları streaming nişanlarıyla Temmuz'da MovieSmart bekliyor.
Matrak futbol. Akrak yazdım ama bir şey olmaz lan.
Kemal Sunal severler ekran başına.
Eski siteye gireceğim ben. Biliyorsunuz oyun kutusu yenilenmiş.
Umudumuz kalmadı.
Ama eski siteden de oynayabiliyoruz.
Acımasız bir kovboy.
Arkadaşlar.
Amansız bir düşman.
Bakın eski site. Burası.
Sana yıldırım
Tam ekran oynayacağım.
Süper bayram fırsatı yedi dokuz Temmuz'da Trend.
Böyle bir mücadele.
Oyna diyelim. Ben Beşiktaşlıyım. Bakalım ilk maçımız kimle? Galatasaray derbi. Fernandes, Fernandes, Fernandes. Fernandes, atarsın lan Fernandes. Kale boş Fernandes. Beşiktaş bir, Galatasaray sıfır. Sabri abi çekersiniz. Ne Sabri'siz? Holosko. Holosko vurdu iki sıfır. Muslera'nın yapacağı bir şey yok. Filip Holosko. Ama arkadaşlar az önce Kral penaltıda Fener'i nasıl yendik ya? Fener bir penaltı golü attı. Ama Fenerbahçe arkadaşlar varsa yani onları da çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen. Yani. Evet, şöyle vuracağım ben. Oğuzhan'dan. Oğuzhan Özyakup üç sıfır. Kaçırmamaları lazım top. Ferno'ya attım bir pas. Fernandes, Muslera ne yapıyor ya? Arkadaşlar Muslera'ya neler oluyor la? <laughs> Abi Muslera yani. Ama bak korner de tutabilir.
J. Abrams, Jeff Nichols, Jim Jarmusch, Martin Scorsese, Steven Soderbergh, Spike Lee, Terry Gilliam, Leo Carax ve Ridley Scott çalışma fırsatına erişen Adam Driver, Star Wars serisindeki Kylo Ren performansıyla da Oscar damgasını vurmayı başardı.
Vurdum Hilbert, Hilbert'le top dışarıda. Muslera gönderdi. İlk şutumuzu kaçırdık. Buradan bir şut out. Necip Uysal. Ah. Ulan. Özel şutu.
iki bin on üçten bu yana
Necip Uysal'la bir şut abi ya Muslera.
Tucker'la evli olan aktör, her filminde yeteneğinin sınırlarını test etmesiyle de meşhur.
Kaçırmaya başladık lan, hala Muslera. Yok artık abi.
Pedro Almodovar, Paul Thomas Anderson, Michael Haneke ve Mike Leigh ise en çok çalışmak istediği yönetmenler.
Yok artık, yok yok. Hadi Holosko at. İşte bu.
Eğer sorarsanız onlarla çalışması da fazla zaman almaz.
Beşinci golü attık. Beşiktaş beş, Galatasaray sıfır.
Bu istikrarla devam ederse tabii.
Evet arkadaşlar. Lan hayır, kaçırdılar, hayır. Adamsın Cenk.
Yıldız Tozu başlıyor.
Kalecimiz Cenk'te kaldı top. Cenk Gönen. Cenk Gönen'de kaldı Cenk.
Oyunculuktan yapımcılığa uzanan bir çizgide gelişen sinema kariyerini zirvelere taşımakta zorlanmayan Sandra Bullock, romantik komedilerden aksiyonlara, oradan yoğun dramlara kadar her konuda kendini ustaca bulmayı başarmış.
İnönü'de durum Beşiktaş altı Galatasaray sıfır. İnönü stadında altı sıfır öndeyim arkadaşlar. Tribünden, stadyumdan bir vurarsam. Oha, tribünden attım stadyumda.
Vermek Aşk, Çağı ve Güzel Dedektif gibi serilerle bin dokuz yüz doksanlar ve iki binleri zirvede geçirmiş olsa da ona ilk oyuncu olan Kör Nokta iki bin dokuz, ikinci Oscar adaylığını getiren Yerçekimi ise iki bin on üç yapımı.
Tribünden attım lan. Neyse o sevinci geçelim. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı skor Beşiktaş altı, Galatasaray sıfır. Kral penaltıyı bitirdik, sırada matrak futbol hadi.
Şarap gibi tanımını en çok alan oyunculardan biri Sandra Bullock. Yarı Alman olan oyuncu, Amerikan sanatçısı annesinden devraldığı Almancayı da serler gibi konuşuyor.
Şutu çektik, özel gücümüzü yedi sıfır. Beşiktaş yedi, Galata sıfır.
bin dokuz yüz seksenlerin sonundan bu yana adeta nefes almadan oyunculuk yapan Bullock için film canavarı demek yanlış olmaz herhalde.
Ve korner.
Atları çok sevip onlara alerjisi olması ise onun zayıf tarafı.
Hadi lan. Hadi lan, hadi lan. Kullan lan. İşte bu kullandı.
Eh, o kadar da olsun artık.
Bir kafa vurdu, kafa gol. Roberto Atınç.
Film başlıyor.
Atınç'ın golü. Atınç Lukan arkadaşlar İnönü'de sekiz sıfır yaptık.
Kazuo Ishiguro'nun bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli romanına Ölümsüz Kadın, sekiz daldan Oscar'larda gösterilmiş bir macera şarabı.
Lan on tane atarım ben Galatasaray'a. Daha maça bitmesine vardı arkadaşlar. Bu arada Galatasaray arkadaşlar varsa da onları da çok seviyorum.
Kadın Emma Thompson'ın Oscar adayı performanslarıyla adeta ruhunu bu film.
Fenerbahçe arkadaşlarım gibi. Yani hepsini, Trabzon'u da seviyorum arkadaşlar.
Hopkins, hikayede canlandırdığı hizmetkar karakteri için Buckingham Sarayı'nda elli yıl çalışmış Cyril Hickman'dan sağlam ipuçları aldığını itiraf ederken, Hugh Grant de Bizden Kalanların aldığı en iyi film olduğunu söylemekten geri durmamış.
Dün akşam ee, Galatasaraylı arkadaşlarımız üzüldü arkadaşlar. Çünkü Trabzon Galatasaray'ı üç bir yenmiş. Ama çünkü Trabzon güçlü olduğu için yeniyor arkadaşlar. Çünkü bu Trabzon kulübü büyük.
Az sonra film başlıyor.
Yani Galat sizde Okan Galatasaraylı arkadaş, yani Galatasaray'da Okan Kocuk olurken olmaz. Yani Muslera olsa ama Muslera'yla da yenilirler. Muslera'yla berabere kalabilirler.
Zoom in
Arkadaşlar şu özel şutumu artık bir vurayım.
screen, starring
Bekleyin lan siz, bekleyin. Ne bekleyin diyorum ya. Özür dilerim arkadaşlar. Ama özel şut vuracağım.
Şu topu artık bir alabilsem. Bu ne ya? Aa, sonunda aldım. Evet. Ve gol atacağım. Çekilin. Şu golü atacağım. on sıfır Manuel Fernandes İnönü'de. İnönü stadında, B J K İnönü stadında. İnönü'de on sıfır yaptım. Arkadaşlar. Hadi Muslera. Bizim kalecimiz Cenk, Cenk Gönen, onların kalecisi de Muslera. Ve bitti maç. Bitti bitti. Son düdük geldi, on sıfır kazandık. Devam etsek mi etmesek mi? Bir devam diyelim bakalım hangi rakip bulacak. Hadi be Trabzon ya. Neyse arkadaşlar şimdi geçelim A V'ye penaltıya ya da
Well, I think it's always a good time, A, for something entertaining, but I also think it's always a good time for something that is really just about being nice and good and fun and, and enjoying life and enjoying the joys of life.
neye geçsek? Neyse A V'ye penaltı. A V'ye penaltı. Zor arkadaşlar oyun ama. Güzel oyun ama yani oyna. Daha sonra da Pepe Frikik oynayacağım. Ne olur. At lütfen hadi. Geldi kaleci. Ulan kaleci, Allah senin belanı versin be.
Optimistic. Her whole thing is she wants to go to the big world and she wants to be the
Evet. Geliyor ah be. Allah senin belanı vermesin kaleci. Yine kurtardı. Bu kaleciye ne oluyor ya?
believe the big world no.
Geliyor gol. İki kere kaleciden şimdi gol. Hiç avuta atmadık. Ağlamadık.
Find your own truth.
Evet. Geliyor şimdi out. İlk avutu attık. Geldi. Hadi be. Ya bu kaleci kalesinde devleşti.
Interesting in the film is pretty much
Ya ama bak kaleci seni döveceğim.
Unbreakable.
Geldi yine mi kaleci? Bu nedir ya? Arkadaşlar vallahi kalecinin kurtarmasına gıcık oluyorum ben.
Film like this to uh, be less of it.
Evet. Geldi gol! İkinci golümüzü attık. O kaleciyi paramparça edeceğim var ya. Geldi ah be. Kaleci kalesinde devleşti lan.
Aşkım birazdan Çerkez'e gidiyoruz ha.
Evet arkadaşlar. Hadi lan.
Boş.
Şunu şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Vurduk. Bu kaleci ne yapıyorsun ya?
Hadi lütfen olsun gol. Vurduk. Direkt direkt. Üst direkten geri gelince acaba ne oluyor? Pat diye ses çıkıyor mu? Dışarıya.
This, this, this message of, of not
Hadi vur at. At ya kaleci, ne yapıyorsun kaleci? Senden bir kurtulamadım ya.
love yourself.
Lan. Yine bunu gol. Üçüncü golümüzü attık. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Geçelim Pepe. Frikik. Pepe. Frikik. Pepe frikik.
You know what?
Oyunu başlatalım.
Going anywhere. What?
Bunlar eski oyunlar. Iy, Pepe böcek istilası. Bunu oynamayacağım.
We're all worth fighting for.
Hadi lan.
Hard pass. Ew, ew, ew.
Hadi lan.
I think it's a movie for everyone to because I, I do think that we stages in our lives.
İşte bu açıldı. Niye işte bu diyorum lan? Pepe çıkmamıştır umarım sarı kart. Orada.
I'm going through one right now. <laughs> So,
Vurdum. Geldi olmadı.
the big world? You bet. And we're all gonna end up with our own special gift of love.
Vurdum hadi lütfen.
You do know that Louis gonna make it hard, right?
Yanma Pepe.
Well, I say bring it on!
Geldi ya, olmadı.
Though he can be a bit judgmental.
Kaleci.
Families have uh, a great movie in the theater to look forward to.
Kaleci hayır yapma ya.
Scale of it and the, the vibrant colors and everything else are really gonna play so well on the big screen.
Hadi.
It takes you on this just a fun journey of waiting again to celebrate your and celebrate just being different and being unique.
Hadi be. Nereye vurdum lan? Kaleci orada tutuyor. Hadi kaleye mi?
I love that it celebrates, especially as a mom of four kids, I love that it celebrates the fact that we are all different.
Hayır. Hadi be.
Lovable.
Atarsam hadi gol bu iş bitecek.
It's gonna stop us now.
Oyun bitti. Hadi lan, hadi lan. Bu nedir ya?
Nothing we could have done.
Abi ben nereye vurdum?
You do know that Lou's gonna make it super hard for you. Well, I say bring it on.
Hadi.
Oh my God.
Hadi be. Abi bu nedir ya? Hadi gol. Bitti mi? Hadi evet ya. Tam bitti.
Dilerseniz kumandanızın
Hadi ya. Ah be. Ah be.
ya da
Neyse arkadaşlar bir videom daha sonra gel.